Herkese merhaba. Bugün tamamen rastgele birine ücretsiz protez tırnak ve tırnak bakımı yaptıracağım. Part beş. Şimdi o kişiyi bulma zamanı. Merhaba.
Merhaba.
Bugün birinin tırnak bakımı ve protez tırnak ücretini karşılamak istiyorum. Bu kişi sen olmak ister miydin?
Gerçekten mi?
Evet, yani tamamen ücretsiz, hiçbir şey demeyeceksin.
Tamam, olur.
Adı neydi?
Aleyna.
O zaman tırnak salonuna gidiyoruz Aleyna. Gülşah! Sana birini getirdim. Aleyna ile tanış.
Merhaba. Merhaba.
Çok güzel bir tırnak çıkarmanı istiyorum senden.
Nasıl bir şey istiyorsun? Ya hiç fark etmez ya, öyle kendi zevkinize göre. Ay tamam o zaman, en sevdiğim.
Evet, ben şimdi Gülşah ve Aleyna'nın yanına gidiyorum. Sonucu gerçekten çok merak ediyorum. Gülşah bugün yaptırdığım üçüncü tırnak, kızı da bayağı yordum ama şu an buna değer diye düşünüyorum. Bakayım nasıl yaptınız. Ay güzel olmuş kız. Beğendin mi sen?
Çok beğendim. Gerçekten beklenenden çok daha iyi oldu.
Aleyna'cığım memnun musun tırnaklarından?
Çok memnunum. Çok güzel oldu. Teşekkür ederim.
Hoşçakalın arkadaşlar.